Sırada Yusuf.
Bir dakika bir bağlanayım şu antena.
Arkadaşlar kolay gelsin. Var mı herhangi bir sıkıntımız sahada? Kamera depo seviyelerini kontrol ediyoruz.
Evet.
Kalitesini kontrol ediyoruz buradan. Herhangi bir noktada bir sıkıntımız yok. Müdahale. Terfilerde var mı herhangi bir sıkıntımız? Kolektör hatlarında.
Herhangi bir sorunumuz yok. Ekiplerimiz sahada.
Bir sıkıntı var mı? Müdahale edilmesi gereken bir kolektör hattı var mı?
Şu an yağmur olmadığı için herhangi bir sorun gözükmüyor.
Tamam. Arkadaşlar dikkatli olalım. Burası bizim beynimiz biliyorsunuz. Elektrik arızalarından anında takip almak. Peki. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Şimdi Kocaeli sanayi kenti malumunuz. O nedenle de bizim su akışını 24 saat kesintisiz vermemiz gerekiyor. Bizim şu anda Kocaeli genelinde 260 milyon metreküp yıllık su kapasitemiz var. Yıllık baktığımız zaman da Kocaeli genelinde 2021 yılı sonu itibariyle 172 milyon ton civarında su vermişiz. Yani şu anda normal şartlarda yağışların normal seyrinde olduğu herhangi bir kuraklık sürecini yaşamazsak Kocaeli'nin kısa ve orta vadede su sorunu yok. Ancak bu bölge 6-7 yıllık dönemler içerisinde kuraklık yaşıyor. O nedenle biz alternatif kaynaklar üzerinde çalıştık. Bu işte yeraltı suyu kaynakları, yeraltı kuyuları bunun için var. Biz bunları hiç kullanmadık. 2014'te hazırladık. Çok az bir miktarda su aldık 2014'te. O gün bugündür de rezerv halinde tutuyoruz. İnşallah ihtiyaç olmaz ama susuzluk çekmeme adına da bu tür alternatiflere ihtiyacımız var. Nüfus projeksiyonuna baktığımız zaman Kocaeli şu anda 2 milyon nüfusa sahip. Ama 2060 yılı nüfus projeksiyonunda Kocaeli yaklaşık 4 milyonluk bir şehir olacak. Yani bu şu demek. Şu anda 170 milyon metreküp, 172 milyon metreküp su verdiğimiz şehrin iki katı suya ihtiyacı olacak. Hatta daha fazlasına ihtiyacı olacak. O zaman bizim alternatif kaynaklara geliştirme adına çalışmalarımız oldu. Bu konuda Sakarya'da Mudurnu Çayı üzerinde yapılan Ballıkaya Barajı var. Yaklaşık 200 milyon metreküp kapasiteli bir baraj, büyük bir baraj. Sakarya ile beraber ortak üstlendik bu barajı. Buranın yaklaşık %42'si bize tahsis edildi. Bir aksilik olmazsa şu anda baraj yapıldı, su tutma aşamasına geldi. İletim hatlarının projesi yapılıyor şu anda. Yani 2030 yılına doğru da işletmeye alınması öngörülüyor. Bunlar da geldiği zaman bizim yaklaşık 370 milyon metreküp suyumuz olacak inşallah. Bu da 2060 yılında 4 milyon nüfusa işte 350 milyon su ihtiyacı olacağını öngörürsek Bizi kısa ve orta vadede normal şartlarda su stresi yaşamayız diye düşünüyoruz. Malumunuz biz Büyükşehir Belediyesi olarak 2004 yılında kurumu devraldık. İSU Genel Müdürlüğü 2004 yılında yapmış olduğu rakamları incelediğinde Kocaeli'deki kayıp kaçak oranının %72 olduğunu gördük. Bu çok müthiş bir rakamdı. Bu konuda her yıl yatırım yapmaya başladık. Şebekeleri yenilemeye çalıştık, depolarımızı yenilemeye çalıştık ve bunun sonucunda 2021 sonu itibariyle kayıp kaçak oranımız %26'ya düştü. Yani daha alacak mesafemiz var. Bu konuda çalışmalarımız devam ediyor. Gönül istiyor ki hiç su kaybımız olmasın. Ama gelişmiş ülkelere baktığımız zaman da %10-15 bandında dönüyor kayıp kaçak. Mutlaka şebeke üzerinde sızıntılar oluyor. Ana isale hatları üzerinde oluyor. Abone bağlantılarında oluyor. İşte biz bu konuda sürekli çalışıyoruz. Yüzeye çıkmayan sular üzerinde çalışıyoruz. Hatta patlak oluyor ama üste çıkmıyor. Yer altından o su gidiyor. Biz onları bulma konusunda geceleri çalışıyoruz. İnşallah %20'nin altına düşüreceğiz. Hedefimiz bu. Biz de gelişmiş şehirler statüsüne girmek istiyoruz bu konuda. Bu gayretle çalışıyoruz.
Plajlar nokta için bir anda.